Ya oğlum ya, fotokopicide bir kuyruk vardı. 2 saatte anca geldim ha. Oğlum bu kafe ne zaman değişti ya?
Yeni dekorasyon yapmışlar oğlum. Baksana koltuklar falan çok modern, rahat.
İyi olmuş ha.
Bu kitaplar ne ayak kardeşim? Senin olamaz. Çünkü eskimiş bunlar.
E tabi oğlum, bizim evdeki kitaplar hiç okunmadığından pırıl pırıl duruyor yani.
Ya oğlum yaprak var ya, onun kitapları. Fotokopicide tezgahın üzerinde unutmuş. Ben de aldım geldim, sonra vereceğim.
Yaprak mı? Şu bir içimsi yaprak olan yaprak mı?
Ha.
Hani şu fıstık gibi olan.
Evet. Oğlum ya işte adı yazıyor burada. Yaprağın kitapları.
Ben veririm.
Ben veririm.
Ne?
Ben veririm.
Oğlum ben veririm.
Ne diyorsunuz oğlum be?
Ya kardeşim siz zahmet etmeyin. Ben yaprağa veririm bunları, teslim ederim yani, sorun yok.
Hayır kardeşim. Kesinlikle. Böyle angarya bir işte sizi ben asla uğraştıramam. Ben hallederim.
Ya abicim ne oluyor ya? Kitapları ben buldum. Ben vereceğim. Ya bırakır mısın ya? Kız da tabii bana minnettar kalacak. Allah Allah ya. Ben vereceğim.
Dur bakayım. Oğlum bu ne biçim ders kitabı lan? Aa, bu yaprağın günlüğü.
Başkasının günlüğünü okumayı düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi?
<laughs> Yok canım yani, niye okuyalım ki? Netice itibariyle bizim özel hayata saygımız var.
Evet. Bizim hayatta en çok değer verdiğimiz şey özel hayattır.
Yani sevindim.
Yok beyler. Günlük özel bir şeydir, bakılmaz.
Evet. Çok ayıp olur.
Evet ya. Bize hiç yakışmaz zaten oğlum.
Gerçi bakarsak yaprak hakkında birçok bilgi edinmiş oluruz. Ama bakılmaz yani, ayıp.
Evet kardeşim. Nelerden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz. Bunları da öğrenmiş oluruz. Ama yok. Yine de bakmayalım biz.
Ya kızı tavlamak için acayip avantaj elde ederiz oğlum. Ama bakmayalım ya.
Kızı resmen avucumuzun içine alırız abicim. Ama bu bizim ilkelerimize ters tabii.
Evet. Biz ilkeli insanlarız.
Evet ya, karakterliyiz biz abicim.
Gerçi kutsal mevzularda ilkeler yok sayılabilir sanki, öyle hatırlıyorum yani ben.
Evet beyler. Ben de öyle hatırlıyorum. Kız mevzusu da kutsal bir mevzu sonuçta.
Evet ya, o ilkeleri şöyle bir defacık deliversek ne olur ya?
Ha, baksak mı ki acaba? Bakalım.
Ben buldum, ben bakacağım ya, ben buldum.
Hani okumayacaktınız kızın günlüğünü?
Okumuyoruz ki Melis'ciğim ya. Bunlar okumak istediler. Ben yemin ederim ellerinden zor aldım. Okumayın dedim ya. Özeldir, yapmayın, günahtır dedim.
Ya koy o zaman şuraya sen de onu. Ne tutuyorsun elinde? Koy şuraya.
Sizden saklıyorum kardeşim.
Bak.
Yoksa siz okursunuz. Adi adamlar, pislik.
Yani var ya size pes.
Ben buldum onu, ben buldum.
Şunu.
Ya ne sürükleyici günlüktü oğlum.
<laughs> Evet beyler, şimdi yaprağın nasıl erkeklerden hoşlandığını öğrendik resmen. Aramızdan biri günlükte yazdığı gibi davranırsa eğer kızı kapar.
Evet Teocuğum, işte ben de aynen öyle davranacağım.
Çak oğlum çak.
Niye çakıyorsun be? Niye sen veya ben değil de havuç kullanıyor bu günlüğü?
Ha, ya şimdi ben de yani günlüğe göre davranırsam kızı tavlayabilir miyim?
Bu masa bile günlükte yazdığı gibi davransa, masa bile kızı ayarlar kendine be abi.
Ha, o zaman kusura bakma kardeşim. Bundan sonra biz de varız. Teo, ben ve bir de masa.
Ya kardeşim, bir kıza 3 kişi yazılır mı? Ben kendimi feda ediyorum işte.
Yok ya. Kura çekeceğiz abicim. Kim kazanırsa o gidecek, kızı ayarlayacak kendine.
Tamam o zaman lan. Heh. Kırıyorum. En kısa çöpü çeken kazanır.
Hangisi ya?
İnşallah uzun çekersin.
Şunu çekiyorum.
Heh, uzunu çekti.
Ya neye göre uzun, neye göre kısa? Dünyadaki çoğu şeye göre kısa belki bu.
Uzatma Basri. Uzatma kardeşim. Sen taca çıktın.
Evet Teocuğum, sıra sende. Bu da uzunu çekti. Yani kız bana kaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Kısa çöp de bende. Buyurun görün. Hile mile yapmadım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.